Yapacak bir şey yok.
Ha geliyor bir kişi.
He?
Geliyor bir kişi. Ben bunu vur. İki kişi.
Tamam.
Biraz yaklaşırlarsa vuracağım.
Paylaşacağız usta, dur.
Soldakini göremiyorum. Sağdakini görüyorum.
Soldakini ben göremiyorum.
Buradakini görüyorum ben sadece.
Ha orada.
Öbürkünü görüyor musun sen?
Yok görmüyorum. Açımda değil. Ha, arkadan geliyor. Usta birini birimiz birini birimiz alalım.
Ben soldakini. Arkadan geliyor dediğini.
Ha, tamam ben sağdakini aldım. Sol aldım.
Düştü.
Tamam.
Öldüler.
Team wipe.
Tamam bununla bakalım bir şeyleri var mı?
İstersen hiç inmeyelim. Boş ver. Bu taraftan gelen yok herhalde da.
Arkadan daha gelen olmaz. Yukarıya bakıyorum ben. Helikopter orada gözüküyor.
5 takım. 5 6 kişi var bizim haricimiz.
Hacı burada duruyorum ben.
Tamam usta. Ben de karşıya doğru bakıyorum da.
Sağa ve karşıya bak. Ben sol ve karşı. Ha bir kişi geliyor. Buradalar.
Hı.
Yardım.
Geldim usta. Nerede?
Orada kırmızının oradalar.
Düştü biri.
Biri daha düştü. Selfie kit basıyor. Bir daha düştü. Öldü. Öbürkü ölmedi. Öbürkü kalktı.
Ah, nerede?
Burada. Düştü.
Tamam ölür o zaman bırak.
Tamam öldü.
Tamam. Alanın içinde var bir kişi.
Şu taşı cover alalım. Ona kim ateş etti? Biri ateş etti bana.
Yukarıdan mı diyor ya?
Yok. Soldan olabilir bilmiyorum. Bizim dışımızdaki herkes coverlı. Biz alandayız. Şu tepeyi aşan bizi vurabilir ha.
Yukarısı tehlikeli. Ben tepeye bakıyorum. Ben şu taşın arkasında bekleyeyim ya. Taşın arkasındayım usta ben. Çok.
Sen sağa bak hacı.
Usta onlar birer kişi.
Nereden biliyorsun?
3 takım 4 kişi diyor, biz 2'yiz. Aha burada.
Nerede? Öldü.
Tamam bir kişi kaldı usta. Bırak gelecek buraya gel.
Hacı dikkat et.
Ha orada. Orada usta.
Bringing down an airstrike.
Öldü.
Oley. Oley.